Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir duyuru yapacağım Hunger Games videosuna geçmeden önce. Çünkü duyuru videoları özellikle yaptığım zaman videolar izlenmiyor yani. O yüzden hızlı bir şey olacak yani, uzatmayacağım. Gördüğünüz üzere 6522 abonemiz var YouTube kanalımızda. Tam 6522 abonemiz var. Çok teşekkür ediyorum. Bu yüzden bu videoyu bunun yüzden çekmedim. Gördüğünüz gibi Facebook sayfamızda 401 beğeni var. Lütfen bu sayfaya da el atarsanız çok sevinirim. Çünkü çok az beğenisi var. Yani görüyorsunuz 6522 abonelik bir sayfanın 400 beğenili bir Facebook sayfası var. Gerçekten çok can acıtıcı bir şey. Hani canlı yayın yapınca işte videoları, işte çekiliş, ne bileyim bir sürü şeyler yani aktiviteler, nasıl desem Minecraft hakkında bilgiler. Yani onlar bile gelecek Facebook sayfasına. İşte sizden tek istediğim Facebook sayfamızı beğenmeniz. Bu kadar. Hatta daha bugün bir editör alımı yaptım. Bir tane daha editör alımı yapacağım. Siz de olmak isterseniz buraya yorum yapabilirsiniz. Başka bir şey demeyeceğim. Tek istediğim size gelip şunu beğenmekten vazgeçip şuna tıklamanız, yani bunu beğenmeniz bana yeterli. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Hunger Games videosuna iyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender. Bugün Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Kocaman 14 Yiğit ve neredesin sen?
Eren.
Nerede o?
Bizim pislik nerede?
Nerede?
Yok ya, gidiyorum ben ya.
Abi yok, adam yok. Şey, nereye gidelim beyler?
Ben vallahi ben Rosman'a gidiyorum.
Şeye
Yiğit biliyor beni. Yiğit götürür seni bana. Götür beni gittiğin yere yap.
ortaya bile gitmedim lan.
Iron Chestplate aldım. Yiğit neredesin? Yiğit.
Abi adam koşmayı bilmiyor yalnız, öyle bir şey var.
Hah gel. Gördün değil mi?
Yiğit'in arkasındayım ben.
Ender al gel bana. Evinden alacağım Ender'i evinden.
Öndekini al sen Eren.
Ender adam var oğlum evinde.
Ya video dışında 300 FPS alıyordum az önce, 60'a indi.
Gel.
60'a sabitledim galiba ben bunu mal gibi.
Fraps. Fraps.
Hayır hayır, sabitlemişim ben bunu.
Abi ben bir tane tahta balta var, bir tane taş kılıç var beyler.
60'ta duruyor çünkü. Bakın. 60'ın üstüne çıkmıyor.
Siz geliyorsunuz mu?
Arkanda adam, yanda adam var.
Aga vuracak hiçbir şeyimiz yok, acil.
Aynen ben sandık bile açamadım. Unuttum başladığını.
Adam bak bak, bunun şöyle bir özelliği var Yiğit'in. İyi oynuyor da.
Nasıl? Aga bana item verin.
Adam al balta birini şuraya balta attım.
Yok ki çıkmadı bana. Al baltayı sen al.
Aldım aldım zaten.
Ben şey gidiyorum, double EP'ye gidiyorum, dur bu almaya çalışırken öldürürüm onu ben.
Demir balta vardı ya.
Abi alınmıyor.
Kimde var? Sende mi var?
Hay şey o iron item frame'den alınıyor ya normalde. Alınıyor diye önceden.
Alınmıyor mu şimdi?
Şimdi alınmıyor, değiştirdiler. Abi sen onun chest'e almasından kılıç çıkarmasından engelli. Yemin ediyorum konuşamıyorum ben. Dalarım çekil. Abi çekiliyorum lan. Aldık adamı ya, tamam. Öldü mü o? Ya çekilin ya, ben alacağım chest'i. Adam aldı.
Ya oha ya, bana da bir şey verin.
<laughs> Bütün chest'i
Ya adam saniyede aldılar ya. Bana da bir şey verin. Açım ben.
al ye.
Oğlum bana kılıç ver, kılıç.
Abi yemek verin bana, bir şeyler verin. Oğlum bak bende olan itemleri atıyor bir.
Tahta baltam var ya, al.
Ver.
Abi tahta balta nedir ya?
Abi yok kılıç yok abi.
Sabahta.
Ha gelin gelin epiklere gidelim. Epikler var şu dağda.
Çubuk çıktı mı?
Tamam hadi.
Şu şeydekini aldım. Şelaledekini aldınız mı?
Ha şelalede yine almaya gidiyorum işte.
Bunu alalım.
Şalide, oğlum ben bunu hep unutmuşum ya. Çok seviyorum ama.
Ben en sevdiğim yer burası ya benim.
Ha, benim en sevdiğim.
Abi şurada örümcek ağını buraya koyan var ya, köpük gibi örümcek ağı koymuşlar buraya. Köpük niyetine
Şimdi nereye çıkacağız abi? Epic nerede?
şurada epik var bak. Abi örümcek ağına takıldım ya cidden. Bukta kadar kaldım üzerine.
Abi sen sorunlusun lan orada oraya çıkarken.
O taş kılıç. Ne vuruyorsun?
<laughs> Chest'i ben alacağım.
Ya lanet. Gel sana item veririm gel.
Abi bomboş.
Hadi daha gelin daha.
Ya abi ben kalmadım ya. Abi adam geliyor, adam var, adam var.
Adam var şurada galiba.
Çekil çekil çekil, dalma tek başına.
Dalma abi, gitme, bizi bırakma tek.
Tamam bekliyorum.
Abi sıkıştım lanet.
Oyundan çıktı lan. Ha, çıkmamış lan.
Bak gene.
Lan demir seti var lan adamın hemen hemen.
Kaç. Alırım, çekil çekil, ben alırım onu.
Abi çekin, ben de geleyim. Ben de
Sana gel.
Oğlum canım da zaten
taş kılıcım var.
8,5 abi canı var ya.
kaç?
8,5.
9,5. Canı doldu lan adamın.
Ender sen arkama gelme, ateş açacağım arkama.
Nerede ki adam? Nereye gittiniz?
Abi.
Sıkıştı oğlum adam şurada. Aa adam salak.
Ha sıçtı Sıçtı Cafer Bey gidiyor oraya. Dal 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 dal.
Hadi lan 5 kalp.
Bu mu demir?
Neredesiniz?
Öldürdük be.
Bu mu demir?
Neredesiniz?
Dur biz geliyoruz sana, ben sana gidiyorum. O adam hala şeyde yalan. Yazık be. Ender hala şeyde takılıyor.
Aa, 10 tane havucu oldu lan bende. Adamdan çıktı.
Acıyın bana.
Oğlum bugün adam kovaladık. Bütün map en az 5 kere falan tur attık. Adamdan 600 puan geldi Yiğit'e. 11.000 puan.
Aynen lan 600 puan geldi he.
Lan şeyi sen mi aldın ya? Ender ben seni görüyorum gel.
Evet.
Benim adam almadım.
Ben daha çıkıyorum.
Where are you? Where are you? Göremiyorum lan seni.
Daha çıkıyor. Abi adam arkamdayım, arkanın önüne çıktım.
Al al al, sana şey vereyim gel.
Daha adam geliyor, adam geliyor, koru bizi. Git.
Nerede geliyor oğlum, ben dağdayım artık.
Git, daha var, dağda in ya.
Ha, gel şunu mu alacağız?
Nasıl diyeyim bu kadar çıktım daha.
Abi bu kaçtığına göre bir şeyler yapacak bu.
Abi her türlü bir bok yapacak o bizi çekiyor. Salla salla gel, dağa çıkalım, dağda epik var iki tane.
Gel gel gel. Gel gel sana şey vereyim.
Ne vereceksin? İyi top pantolonu bana vereceksin.
Bana yemek ver lan. Al sana bot.
Yok abi yok.
Al altın bot attım.
Adam arkandan geliyor. Arkandan geliyor, dur dur.
Bot attım. Bot attım. Bot attım. Ya dalalım şuna ya.
Abi ne oluyor lan? Abi bırak kovalama ya.
Aha chest almışlar lan, chest boş oğlum.
Oha ciddi misin?
Golden Apple yiyip artist yeniyor. Gel gel şunu alalım.
Neredesiniz oğlum siz?
O abi biz adama gittik ya, biz çiftliğin oradayız.
Aga yardım et sakın. Beni tek yollama bunu.
Abi arkandayım, arkamda ama kaç kaç geri kaç.
Dur geliyorum. Bana doğru gelin, bana doğru.
Hadi hadi.
Ağzı iki kalbi var.
Gelin bana doğru gelin.
Hadi bir vuruşluk canı kaldı.
Abi adam dönmüyor geriden, ateş açacak ateş açacak çok kolay.
Abi şurada da adam geliyor yalnız. Arkanda da adam geliyor. Arkanızda adam geliyor. Yan yanayız o adamla. Taş baltası filan var galiba.
Abi mallık ya.
Arkanıza dönün, arkanıza.
Ok atma lan. Canın çok az zaten, gel gel bırak.
Aga.
Gel gel bana doğru gelin, bana doğru gelin.
Ha.
Arkamda adam var.
Aga Bursa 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 Bursa.
Bir 4 kalp canı var onun. Bırsla ne lan? Sen beni busla. Bırs bırs.
Oğlum benim arkamda da adam var lan. Arkaya dönüp üçümüz de alalım o adama.
<laughs>
Abi dur şunu bir alalım ya, 5 kalp canı var kaçıyor. Oha o neydi?
Burs.
Abi
Hadi vurun lan şuna, arkamda dibimde adam.
Ya ölmüyor piç ya.
Geldi adam, adam geldi adam.
Hay. Şunu kesersek.
abi bu bir kere vursam ölecek Allah'ını seversen ya.
Lan adam geldi lan arkamda dibimde.
Aga bursla beni, bursla bursla.
Abi dur ya. Sen beni vursa ben seni
Oh burs da burs.
Abi burs muydu, burs muydu?
Okula burs mu veriyorsunuz hala?
<laughs> Bir arkada botum var.
<laughs>
Aa sıçtı. Çekil. Çekil, botum var.
Lan arkanda adam var arkanda. Ha gitmiş lan o.
Tamam çekil, botum var.
Arkamızda oğlum hala.
Aldım.
Dön arkaya dön, arkaya dön, arkaya dön.
Piçsin ha, tam bir piçsin.
Arkaya dön.
Alacağız onu, dur Karl. Team team. Oku var ipnenin ya.
Ah okla vurabilse tamam. Lak lan bu biraz.
Vuramıyorum abi ben o kadar.
Oğlum kaç tane demir aynı itemden çıktı? O pantolonum var.
Abi bir tane beni mesela sen düştün ki.
Diamond'ı olan var mı Diamond'ı?
Yere düştü bir tane aldım.
Abi bir tane daha Diamond var bende.
Hadi lan gelin lan, adamı öldüreceğim ben. Yaktı la beni.
Aa kendini yaktı.
Kendi de yandı, ben de yandım.
Kendini de yaktı ama.
Koşabilsem koşamıyorum. Koşamıyorum lan.
Ben sana vuruyorum, neden gidiyorsun?
No.
Sende lag var. Bana vur kapıya.
Salak yemek yiyordum.
Oğlum sesim bile lag'a girdi. Oha.
Aldık be.
Abi beyler gelin sana size item atayım. Al al.
Bana ayakkabı atın, ayakkabı.
Abi ben demir kafalı attım. Geri verin. Bir tane fazladan demir kafalık olacak. Oha. Bir tane dedim, adam 10 tane attı lan. Aga durun, alın, alayım mı şunları? Ateş yakın, ateş. Adam arkadan adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Adamlar var.
Hack la bu. Hack, yemin ederim hack ya.
Aldık, tamam aldık.
Abi ben nasıl yani ya? Size vururken bana da vuruyor.
Abi adam da var. Dağda adam var. Dağda adam var. Şöyle demir setimi giyeyim de. Abi lanet gitsin. Diamond kılıç yapabiliyoruz. Diamond'ını atsana, Diamond'ını. Diamond'ını at arkaya. Tamam aldım. Açsana, mikrofon aç. Mikrofon aç abi. Acilsin şu anda.
Abi öleceğim öleceğim, çekil.
Lanet gitsin, çubuğum yok. Çubuğum yok. Çubuğum yok lan. Çubuğum yok, çubuğum. Ha sağ ol. Tam yaptım. Yiğit konuşsana abi, sen dondun kaldın.
Konuşuyorum oğlum ben.
Abi hiç yemeğim olmaz mı ya? Yayım da yok anasını satayım. Bu nasıl bir fakirlik?
<clears throat>
Şu an çok kötü düzensizim abi, çıldıracağım. Oha 3 kişiler mi bunlar?
Hadi elin lafa gidin oğlum.
Abi adamı düştü team ya.
Nereye uçurtayım be? Aa uçurtayım nerede?
Düştü team adam.
Abi bok yedik, ben kaçıyorum abi, kaçıyorum ben.
Gel gel. Abi üçü de gel gel alalım ya, gel alalım gel.
Ya abi hep öyle yapıyorsun, ölüyoruz sonra ya. Tek başına 3 mi keseceksin ya? Abi ebeni siktiler yani.
Keserim hadi bakalım göreceğiz. <laughs> Kim öldürüyor lan? Alacağız abi, alacağız, vur vur.
Aldım birini hadi.
7 kalbi var onun. 7 kalbi var onun. Yakma lan yakma. Alacağım onda bir kalbi var.
Yakacak.
Vurduğun gibi ölecek be.
Of kaç tane adam aldım lan.
Öldürdünüz lan.
Of.
Abi helal. Abi.
Daha alma itemleri dur.
Ya ebesinin şeyi kadar item sıçıyorum şu anda, biliyorsun değil mi?
Diğer adam nasıl bir şey?
Ben de. Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Ya diğer adam oğlum ezik lan diğer adam.
Ben de kestim lan, ben de kestim.
Bir de çıktı var.
Diğer adam şu an boş ağaca çıkmaya çalışıyor. Boş boş ağaca.
Abi dur şuraya boşalacağım ben. Ay beni bak.
Ya.
Çok götoşluk yaptın abi.
Oğlum diğer adam şey lan
Adam kendini yaktı lan.
şey set.
Aga diamond vereyim mi sana?
Zincir set.
Benim iron kılıcım. Diamond varsa ver lan.
Al. Aga şu itemleri at ateşe. Ya piçsin var ya. Kıç kafa, lanet geçsin sana. Sana lanet geçsin.
Neden ya? Ayı var, video çıktı.
Ha o var yani.
Herhalde ölmedi adama ya.
İnşallah.
Oğlum adam ezik diyorum, zincir set. Hemen hemen.
Bakayım nerede? Team dur, team yapacağım adama. Team team team.
Orada.
Beni görüyor musun diyor ya.
Aga onu ben alayım. Ben alayım.
Adam bildiğim şey yaptı lan. GG.
Aga gel kapışalım hadi. Hazır mısın?
Dur. Flintin varsa, normal flintin varsa bana versene, ok yapayım biraz.
Ben de yapayım aynen. Sağ ol hatırlattığın için.
Bana da.
Tüyüm yok anasını ya. Flintim bile yok. Tüyüm de yok.
Ok yap bana da.
Ne flint var ne tüyüm.
Fakir. Bende ok var ama ha ha ha. Hadi 3. Mikrofon kapayım Esat'a gel.
2, 1 başla.
Aha. Son anda lan. Hadi.
Oo yarım kalp. <laughs> Oo yarım kalp aldım.
Ha, salak. Salak Eren.
<laughs>
Lan!
Lan o kadar hayvan gibi vurdun vurdun.
Abi benim kalbim kaldı ya.
Ah. Ah.
Eren sana noob diyorlar oğlum, baksana sana alttan noob yazıyorlar sana.
Abi ciddi misin ya? Ya gördüm ya. Gözleri gülüyor.
<laughs>
Ezik.
Ah.
Ah, ben bakıyorum.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.